Hadi çekeceğiz. Tamam tamam geliyorum. Hepinize selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim sesimiz çok benziyor. Çünkü biz ikiziz. Evet arkadaşlar, biz ikiziz. Ee, şimdi size ev turu çekeceğiz. Ama çekmeden önce bunu söylemek istedik. Oh, gördüm gördüm. Aa, zil çaldı. Hadi koş koş. Acaba kim geldi? Aa, kargocu gelmiş. Evet evet, aç şu kapıyı. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, siz... Ay, adamın içine kapıyı kapattık ama neyse boşver. Ay, ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Ee, hadi gel ev turu çekmeden önce ilk başta bir bunları açalım. Bence onları en son açalım. Şuraya bırak. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk başta kapıdan başlayalım. Evet. Arkadaşlar siz nasıl ikisiniz demeyin çünkü biz ayrı yumurta ikiziyiz ve ay arkadaşlar şöyle. Ha. Ve arkadaşlar e, kardeşim, yani onun ismi Buse, benim ismim de sizce ki, sizce benim ismim ne arkadaşlar? Hadi tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin. Tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin. Evet arkadaşlar, benim ismim de <sighs> söylüyorum. Cansu. Evet. Cansu. Ee, şimdi Buse gel buraya. Tamam geliyorum. Gelin ilk başta şuradan başlayalım. Geliyorum, bekle. Ee, arkadaşlar burası bizim. Buse sen burayı anlat. Tam anlatırım. Ee, burası bizim dış kapımız arkadaşlar. Çekmecelerimizin boş, içi boş daha. Ee, onun için anahtarımızı koyacağız belki dışarıda kalır diye. Burada bir tane e, ışık var. Evet arkadaşlar. Şimdi içeri giriyoruz. Arkadaşlar burada e, böyle güvenlik modları var evin falan. E, ondan sonra ay asansör kapısını açayım. E, ondan sonra arkadaşlar Buse bırak da buraya da ben tanıtayım. Tamam tamam. E, arkadaşlar biz ismimizle hitap ediyoruz. Bazen birbirimize abla falan da diyebiliyoruz. E, burası böyle. Burayı böyle yaptık. Ay açılma artık. Biz burayı böyle yaptık. Burada böyle oturuyoruz. En çok burayı kullanıyoruz zaten. Ç- kahve veya çay içiyoruz, oluyor. Ee, burada kendimiz görüyoruz aynada. Evet arkadaşlar.
Evet evet. Bakın. Çok güzel bence. Ben e, boydan ayna çok istiyorum. O yüzden buraya boydan ayna taktırdım. E, bu arada arkadaşlar evimiz tam olarak bitmedi. E, biz size şu an e, çünkü gelmedi daha sipariş ettiğimiz şeyler. O yüzden. <clears throat> Burası asansörümüz. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin mutfağa geçelim. Arkadaşlar halı sipariş ettik. Halımız bile gelmedi. Baksanıza. Evet arkadaşlar. Baksanıza. Arkadaşlar ilk gelen ne oldu biliyor musunuz? Şu elektrikli süpürge oldu. <laughs> Ee, neyse. Amerikan mutfak var. Ee, burası böyle. Burası da böyle. Daha çok şey gelecek buraya. Çok sade değil mi arkadaşlar? Daha bir sürü şey gelecek. Şöyle göstereyim. Ee, ama daha gelmedi işte. Ee, arkadaşlar e, buralar boş. Neden? Çünkü gerçekten hiçbir şey gelmedi daha. Ee, yemek odası olacak burası. Burası da misafir odası olacak arkadaşlar. Burası misafir odası olacak. Bakın. Evet. Neyse hadi gel. Üst kata çıkalım. Aa, hareket etme. Hadi gel. Tamam hadi gidelim. Şimdi e, üst kata çıkalım. Üst kata çıkınca görüşürüz. Evet geldik. Evet arkadaşlar geldik. E, şimdi arkadaşlar bu duvar kağıdı e, biz bugün boyacı çağıracağız. E, o gelecek. Tabi gelebilirse. E, burası teras. Burası kedilerimiz için yaptırdık. Bu da e, süpürgeyle birlikte gelmişti bu arada. E, ondan sonra ay kameramız düşüyor. Hı. E, burası da boş böyle. Hadi Buse gel. Geliyorum. Ee, burası odamız arkadaşlar. Gösterelim hemen. Dam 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 dam. Arkadaşlar bu benim yatağım. Buse. Geldim geldim. Burası da Buse'nin yatağı. Evet arkadaşlar. Burası Cansu'nun, burası benim. Hadi gelin şimdi size. Böyle göstereyim. Ay!
Kağıtın içine düştüm. Ne? Geliyorum, bekle. Cansu. Geldim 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 geldim. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Buralara e, şey gelecek. Daha bornoz gelecek. Böyle banyomuzda. Burası da kedi ve köpeklerimiz için bir oda. Ee, burası da arkadaşlar bunlar neden var bir sürü? Ee, çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim. E, çünkü benim yani bizim annemiz ve babamız çalıştığı için onların iş yerine gidecek bunlar. Tüm malzemeler. Baksanıza yani. Aralarında kalıyoruz. Bu odaya girmiyoruz o yüzden. Bunlar gidecek, yerine buraya çok güzel bir çalışma odası yapacağız. Evet arkadaşlar. Hadi şimdi gidip kargoları açalım. Bu arada ses için kusura bakmayın, kuşum yapıyor. Evet geldik. Şimdi gelin. Gidelim. Hadi Buse geldin. Evet şimdi otur sen de Buse. Tam oturdum. Arkadaşlar burası benim koltuğum. Her zaman buraya otururum. Çok rahat çünkü. Bazen Buse'nin yerine oturabiliyorum. Evet arkadaşlar. İlk bununla başlayalım o zaman. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Aşırı güzel. Neyse. Ee, biz Buse ile aynı giyiniyoruz yani. Öyle ayrımcılık etmiyoruz. Aa çok tatlı oğlum Buse. Sağ ol Cansu. Aa bu pijama da çok tatlı. Bir akşam sen giyersin, bir akşam ben. Evet çok tatlı oldu. Ondan sonra arkadaşlar şu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ay bu çok tatlı bu arada. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.